Bugün görüyor olacağız. Hatta orada da ufak bir ricası vardı futbolist ekibinden bir oyuncunun. Onu da istersen sana bırakayım.
Evet, söyleyeyim ben. Berke ile konuşma şansım oldu. Bana bir yazdı sabah uyandığımda.
Berke MOL.
Evet, Berke MOL. Hatta yani sabah uyandığımda ilk gördüğüm şey Berke'nin mesajı oldu. Böyle gözlerimi açtım. Bir, evet, mahmur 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 telefona bakarken baktım tanımadığım bir numara.
Bir saat farkından mı acaba nedendir bilemiyorum yani.
Ama fotoğraf tanıdık. Sonra baktım telefonunu değiştirmiş. Buralara neden girdim onu da bilmiyorum. Hiç sormayın.
<laughs> Sinan'ın canı çok sıkılmış gelmiş bugün yani.
Neyse bana dedi ki <laughs>
Sokağa da çıkamayınca demek ki bir biriken enerji var.
Bana dedi ki evet LUTZ, e, dedi ki bundan sonra dedi Lutz'u Latz diye okuyabilirsek çok memnun olurum dedi.
Hı hı.
Ben de dedim tabii ki de yani neden olmasın dedim. Pek bir sebep de e, kovalamadım işin içinde.
Hı hı.
Ama bundan sonra Lutz'a Latz dememiz e, istendi Berke tarafından ve Lutz, tar- Latz tarafından. Hadi şimdi bir yıl, bir yılın üzerine de o kadar zor bir şey ki bu yani.
Artık LUTZ taraf. Ya evet, bir yıldır LUTZ yani neden şu anda bize bunu yapıyorsun?
Latz, hayır Latz, Lutz kimmiş Lutz?
Ha, bir yıldır öyleydi işte yani kim tanımıyoruz artık, yok sildim.
Lutz yok. Kim tanımıyorsun? O kim? Öyle biri yok. O, o bombaları Latz attı.
Uuu Sinan, sağ altta bir şeyler var. Sağ altta bir şeyler var.
Oo. Biz de alabiliyor muyuz falan. <laughs> Ben oyuna giriyorum falan.
Arkadaşlar.